Milis konusu o kadar tedirgin olacak bir konu değil ya. Biz köylerde kardeşlerimize silah dağıttık. Kıyamet kopmadı, bir şey olmadı. E şehirde de yani ben omzuna silah taksın geçsin demiyorum ki milis. Evinde dursun. Ruhsatlı silahı bulunsun. Otomatik silah. Bin mermi ve otomatik silah güvenilir olarak bir evin odasında kilitli dursun. Bir de halk yani bu tip olaylarda ne yapacağını pek bilmiyor. Bunun anlatılması lazım. Mesela subayı ona diyor ki git halkı vur. Ananı babanı vur. Cinayete teşvik ediyor. E seni hırsızlığa da teşvik edebilir. Kabul edecek misin sen? Gayrimeşru şeyler teşvik edebilir. Kabul mü edeceksin? Cinayete teşvik ediyor. Niye kabul ediyorsun ya? O an o artık subay değildir. Düşmüş. Subayla düşmüş. Ananı babanı öldüremezsin. Kardeşlerini, bir yaşında çocukları öldüremezsin. Emrettiler diye. Yaşlı amcaları tanklarla ezemezsin. Havadan otomatik silahlı halkı tarayamazsın. Ebedi cehennemdir karşılığı. Caydırıcı olur. Miliste bir şey yok. Yani mesela otomatik silahın kullanılmasını e, gençler öğretsinler. Gerçi askerlik yapanlar biliyordur ama yeni çıkan silahlar var. Onları bilmiyor olabilirler. Değil mi? Piyade eğitimi alıyorlar ama yani o kadar kapsamı bilmiyor olabilir. Gençlerin büyük bölümü bilmiyordur. Askerlik yapmayan çok fazla genç var. Açık alanlarda öğretsinler silah nasıl kullanılır. Ne olacak ya? İki günde öğretirler. Değil mi? Çünkü bak bir olay oluyor. Çocuklar diyor ki işte otobüsü kullanmayı bilmiyorduk, sonra da öğrendik. Tankı kullanmayı bilmiyorduk, sonra da öğrendik. E tanka karşı da nasıl mücadele edilir? Onu da öğretmek lazım. Mesela tank paletinin arasına çelik soktun mu çelik parça, tank hareket edemez. Yani dişlileri kırar o. Yani söker, atar, dışarı atar. Yani palet sökülür. Ama büyük bir çelik parça konması lazım. Ama düşman işgali olursa Allah esirgesin, gerekirse tankın üstüne benzin döker, yakar adam. Çünkü üç yüz dereceye falan çıkıyor sıcaklık, mecburen dışarı çıkacaktır. Yani içeride duramaz. Yani tankı yönetemez. Mecburen kendi dışarı atacak. Düşman işgali için diyorum.